Alaylı Şef'ten hepinize merhabalar. Bugün sizlere en doğalından köy peyniri nasıl yapılır göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada tam olarak beş litre sütüm var. İnekten yeni sağıldı. Taze, yani önceden kaynatılmış süt olmaz. Bir de peynir mayam var. Ben beş liraya aldım. Gayet de uygun fiyata aldım. Birçok kere de kullanabilirsiniz. Bakalım beş litre sütümden ne kadar peynir elde edebileceğim. Bir de ne kadar lor peynir elde edebileceğim. Suyundan da faydalanacağım ayrıca. Ee, ekonomi fiyata geldi mi gelmedi mi onu ölçmek için bugün peyniri sizlere göstereceğim. Hadi başlayalım yapmaya. Sütümü ocağıma aldım. Buradaki püf noktası çok önemli. Sütümüz ne çok sıcak olmalı ne de çok soğuk olmalı. Ee, böyle parmağımızı daldırdığımız zaman parmağımızı ısırıyorsa bu sıcaklık yeterlidir. Ara ara da karıştırmayı unutmayın. Çünkü e, ısısı her yere dağılsın. Alttaki süt soğuk olmasın, alttaki de sıcak olmasın diye. Çünkü fazla sıcak yapmayacağım için sütümü bu püf noktaları sakın unutmayın. Sütümü ocaktan aldım. Kıvamı dediğim gibi ben böyle parmağımı daldırdım içine. Ellerimi önceden yıkamıştım zaten. Hafifçe ne serçe parmağımı ısırıyor. Bu kıvam yeterli benim için. Ya da bunu yapmak istemeyenler zaten tencerenin etrafında böyle ellerinizi değdirdiğiniz zaman sıcaklığı elinize hoş geliyorsa bu da olmuş demektir. Altına bir bez kattım. Zeminin soğukluğu sütümün ısısını almasın diye. Çünkü alttan e, sütüm soğursa bu sefer maya olmaz. O yüzden altına bir böyle bir bez sermeyi tercih ettim. Şimdi de mayamızı ekliyoruz. Ben beş litrelik sütte yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar peynir mayası katıyorum. Bu kadar yeterli. İyicene karıştırıyorum. Ondan sonra kapağını kapatıp dinlendireceğim. Peynirin olup olmadığını anlamanız için etrafında böyle yeşilimsi sular çıkacak ve kendini toparlayacaktır. Benim peynirim mayasını aldı. Gördüğünüz gibi böyle yoğurt kıvamına geldi ve etrafında suyunu görüyorsunuz. Yeşilimsi sular çıkmaya başladı. Ben şimdi bunu süzeceğim. Aynı şekilde bir tane tencere getirdim. Böyle bir tülbentim var benim. Ben bunu kendim evde diktim. Dileyenler dışarıdan da temin edebilir. Yapmış olduğum peyniri içine katacağım süzülsün diye. Ondan sonra tülbentimin ağzını bağlayacağım. Suyunu salsın diye. Suyu da boşa gitmeyecek. Ondan da lor elde edeceğim. Söylemiştim videonun başında. Peynir kendini salacağı için ara ara gelip toplayacağım. Peynirimi tülbentinden çıkardım.
Bakalım olmuş mu? Bakın arkadaşlar, gayet de güzel olmuş. Kıvamını da gayet de güzel tutmuş. Şimdi ben bu peynirin üzerine sıcak su ilave edeceğim ki iyice sıkılaşsın. beş dakika ya da on dakika kadar da bekleyebilir bu sıcak suyun içinde. Yaklaşık beş dakikadır benim peynirim sıcak suyun içinde. Bu kadar yeterli benim için. Şimdi tuzlama kısmına geçiyorum. Peynirimi biraz yana alıyorum. Tuzumu da görmeniz açısından buraya getiriyorum. Ve küçük bir şişe. Peynir dilimlerimizi alıyoruz. Hafiften böyle sıkıyoruz suyunu salsın diye. Şu şekilde tuza batırıyoruz. İyicene tuzlayın. Bir de buradaki püf nokta tuzumuz kaya tuzu olmalı. Yemeklik tuz olmasın. Yemeklik tuz olunca peynir yumuşar. Her dört tarafını tuzluyoruz. Bütün dilimleri aynı şekilde yapacağım. Ondan sonra peynirimi tartacağım. Bakalım ne kadar elde ettim peyniri. Peynir suyum bu kadar çıktı gördüğünüz gibi. Bunu da israf etmiyorum. Bundan da lor peyniri elde edeceğim. Suyun içine bir yemek kaşığı kadar tuz katıyorum. Sonradan da tuzlamayayım diye. Ondan sonra ocağa alacağım. Kaynamaya başladıktan sonra beş dakika kaynasın. Ocaktan alabilirsiniz. Peynir suyumu ocağa almıştım en son. Kaynadı. Kaynadıktan sonra beş dakika daha kaynattım. Ondan sonra ocaktan indirdim. Soğumaya bıraktım arkadaşlar. Çünkü sıcakken tülbentten geçiremezdim. Soğumaya bıraktım. Bayağı bir soğudu. Şimdi ben bunu tülbentten geçireceğim. Ondan sonra son aşamasını sizlere göstereyim. Peynirlerimi tarttım. Lor peynirim beş yüz altı gram çıktı. Normal peynirim sekiz yüz otuz sekiz gram çıktı. Yaklaşık bir kilo üç yüz elli grama denk geldi. Ben beş litrelik sütten bunları elde ettim. Bana maliyeti yirmi yedi buçuk liraya geldi. Normal marketlerden daha uygun fiyata geldi bana. Ee, uygunluğu bir tarafa, en azından doğal oldu, organik oldu. Ben yaptım, içine ne kattığımı biliyorum. Katkı maddesi yok ee, ve güzel de oldu böyle. Yepyeni videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de yorum yapmayı da unutmayalım.